Merhaba arkadaşlar. Bugün size Almina için yaptığım bebek evini tanıtacağım. Bebek evimizin iki tane bebeği bulunuyor. Birisi siyah saçlı, birisi de sarı saçlı. Kapağımız ev giriş şeklinde ve Almina'ya özel bir bebek evi olduğu için onun ismini arkası çift harflerle yazdım. Kalpli çıt çıtımızı açıyoruz ve bebek evimizle oynamaya başlıyoruz. İlk iki sayfamız her zamanki gibi yatak odası. Dikkat ettiyseniz kitapta lila tonlar ağırlıkta ama lilaya eşlik eden bir rengimiz daha var. Mavi, bebek mavisi ve bence çok hoş oldu. Evet, bebeklerimizden birini alalım ve oynamaya başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi ilk iki sayfa yatak odası. Yavaş yavaş hava kararmaya başlıyor arkadaşlar. O yüzden gökyüzünü değiştireceğim. Uy. Yıldızlar çıktı. Artık ışığı açma zamanı geldi. Çünkü yatmadan önce hazırlık yapmamız gerekiyor. Bebeğime geceliğini giydireceğim. Tabii ki de yatak odasına uygun renklerde. Ve yatağına yatırıyorum. Tabii ki kedişko durur mu? Hemen yanına geliyor. Çünkü kitap okuma zamanı. Evet, hep söylüyorum. Ben yatmadan önce mutlaka kitabımı okuyorum arkadaşlar. Siz de lütfen bir masal kitabı bulun ve okuyun. Ya da kendi masalınızı kendiniz anlatın. Güzel şeyler söyleyeceğinize eminim. Biz kitabımızı okuyalım ve devam edelim. Şimdi kedişkoyu yatağına yatırıyorum. Kızımızı da iyice uyuttum. Işığı da kapatıyorum ve sabahın olmasını bekliyoruz. Yavaş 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 güneş doğmaya başladı. Hava aydınlanıyor. Uyanma vakti geldi demektir. Biz de yatağımızdan kalkıyoruz. Ama önce mutlaka yatağımızı düzeltiyoruz arkadaşlar. Ve banyoya geçiyoruz. Kızımız ilk önce tuvaleti kullanacak tabii ki. Daha sonra sifonumuzu çekeceğiz ve ellerimizi lavaboda yıkayacağız. Şimdi geceliğini çıkarıp kirli sepetine atıyorum. Ve ben de kızımı yıkamak için banyo küvetine sokacağım. Bebeğimizi şampuanlıyoruz, köpürtüyoruz. Ve isterse Almina buradaki banyo perdesini böyle açabilir. Bu şekilde. İsterse kapatabilir, kendisi bilir.
Evet. Banyo perdemizi güzelce fiyonk yapalım kurdelesini. Ve banyomuz bitti. Yıkandık, tertemiz olduk. Hemen burnuzumuzu giydirelim. Bebiş üşümesin. Ve bu uzun güzel saçlarını hemen kurutmak istiyorum. Çünkü ıslak saçla durmamak gerekiyor arkadaşlar. Saç kurutma makinesinin fişini prize taktım. Bebeğimin saçlarını güzelce taradım. Ve kurutuyorum. Ve saç kurutma makinesini toplayıp dolaba tekrar kaldırıyorum. Düzenli olmak çok önemli çünkü. Ve dişlerimizi fırçalayacağız arkadaşlar. Yemeklerden sonra, tatlı yedikten sonra, yatmadan önce ve mümkünse sabah da fırçalayabilirsiniz. Evet, birazcık diş macunu aldım diş fırçama ve buradaki aynaya bakarak dişlerimi fırçalıyorum. Tertemiz olduk. Şimdi artık güne hazırlanma zamanı geldi. Çamaşır odasına geçiyoruz ve şu kirli sepetine attığımız kıyafetimizi önce bir makineye atalım arkadaşlar. Deterjan koyuyorum. Birazcık daha yumuşatıcı. Düğmesine basıp çalıştırıyorum. Ve güzel bir kıyafet seçeceğim. Çünkü önümüzde uzun bir gün var. Kıyafeti giydirmek istiyorum. Biraz süslü ve kitabın renklerine de uygun. Ütümüzün fişini prize taktık ve bu güzel elbisemizi ütüledik, giymeye hazır hale getirdik. Tabii ki arkadaşlar bu tür ev işlerini asla biz kendi başımıza yapmıyoruz. Ya büyüklerimizden yardım istiyoruz ya da büyüklerimize yardım ediyoruz. Yemek yapmak, ütü yapmak bizim işimiz değil. Mesela katlamasını annenizin yardım edebilirsiniz. Bornozumuzu çıkardık. Kıyafetimizi giydirdik. Gözlerinin mavi rengiyle de çok uydu. Şimdi bornozum sadece nemli olduğu için onu bir asacağım. Çamaşırım da bitti. Onu da asacağım. Evet. Ve mutfağa geçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada da her şey lila ve mavi tonlarda. Diğer sayfalarda biraz renk değişikliği var. Ama genel olarak kitabın konsepti bu tonlarda ve benim çok hoşuma gitti. Bebeğimizi masasına oturtalım ve güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Buzdolabına bakalım. Bir sürü yiyeceğimiz var. Önce çayımızı hazırlamak istiyorum. Birazcık su aldım ve ocağın altını açtım. Hemen bir omlet yapacağım. Birazcık zeytinyağı. Normalde tabii ki tereyağı falan kullanabiliriz. Sıvı yağ kullanabiliriz ama ben zeytinyağı koydum. Yumurtamı kırdım. Peynirimi tabağıma aldım. Altını açtım.
Tabağıma biraz değişik sebzeler koymak istiyorum. Domates koyalım. Süt de içebiliriz ama süt şimdi içmeyeceğim ama koyacağım daha sonra. Önce çay yapmak istiyorum. Evet. Çayım. Poşet çayımı koydum fincanıma. Çayım demlendi. Çaydanlığımı kaldırıyorum ve yumurtamı da tabağıma alıyorum. Dolaba kaldıracağım tavamı yıkayıp. Ve kahvaltımızı yapmaya başlayalım. Birazcık yumurtadan alalım. Birazcık domates ve peynir. Hapur hapur yiyelim. Ve tabii ki de çayımızın da tadına bakalım. Ah, kedimizi unuttuk. Kedişkonun karnı aç. Evet, mamasını koymuştum zaten. Kedimiz de karnını doyuruyor. Biz de şu tabaktakileri bitirelim. Ve mutlaka sütümüzü içeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben süt çok seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Bardağımı yıkadım. Birazcık süt koyuyorum. Ve süt de içiyorum. Çünkü kızımızın süt içmesi gerekiyor. Evet, sütümüzü içtik. Bardağımızı yıkadık. Başka neler yapabiliriz? Bunları göstereceğim size. Şimdi peynirimizi, yumurtamızı kaldırıyoruz. Domates. Bu arada fırında pizza pişiyor. Fırındaki pizza ile beraber şu kolayı kullanabilir. Bunu meyve suyu olarak düşünün. Sadece kola vardı aldığım zaman. O yüzden kola aldım ama ben koladan hiç hoşlanmıyorum. Nedense sevmiyorum. Sağlıklı değil zaten. O yüzden bunu başka bir şeymiş gibi düşünün. Şimdi kendimize güzel bir hamburger yapacağız. Önce hamburger ekmeğinin altını koyuyorum. Hem köftesini koydum. Tabii ki köfte sıcak olduğu için üstüne peynir koyduğunuz zaman peynir eriyecek. Ve birazcık marul ve domates. Tada! Hamburgerimiz hazır. Evet, hamburgerini yiyebilir. Kolasını veya meyve suyunu içebilir kızımız. Bu bir. İkincisi, havucumuz var. Karnabaharımız var. Yeşil elmamız, portakalımız, patlıcanımız, lahanamız, balığımız, sütümüz, kolamız, yumurtamız var. Onun dışında burada reçel rafını görüyorsunuz. Makarna kavanozu ve burada da zeytinler var. Fırında da zaten herkesin bildiği gibi pizza pişiyor. Ama Almina isterse buradaki buzdolabına her şeyi yapabilir. Market broşürlerinden kesip yapıştırabilir kartonlara ve onları biraz daha sertleştirip buraya koyabilir. Ya da kendisi kartonlara çizdiği yiyecekleri buraya ekleyebilir. Ve elbette ki sizler de kendi bebek evlerinizi yapabilirsiniz. Bu illa keçeden olması gerekmiyor. Hiç önemli değil. Kendiniz defterlere, kağıtlara, Karton parçalarına küçük bebek evi eşyaları yapıp kendi bebek evinizi yapabilirsiniz. Eminim hepsi mükemmel olacaktır. Çünkü çocukken ben de böyle şeyler yapıyordum. Daha sonra böyle güzel şeyler yapmaya başladım. Ama kendi yaptığınız zaman hepsinden daha güzel oluyor, emin olun. Evet arkadaşlar, sonraki sayfaya geçiyoruz. Bir sonraki sayfamızda küçük kısa bir tatil yapacağız. Ama sonra hemen işimize dönmemiz gerekiyor. Kızımız Paris'e gidiyor ve Eyfel Kulesi manzaramız var. Paris'te biliyorsunuz Fransız tatlıları çok meşhurdur. O yüzden değişik tatlılar yaptım. Burada bir çilekli minik bir dilim pastamız var. Almina bunun tadına bakacak. Burada vişneli bir cupcake'imiz var. Burada da üzerinde love yazan çok romantik bir pastamız var. Beyaz kremalı. Dibinde de vişneli bir kek hamuru var. Kek zemini var. Bunun da tadına bakacağız. Çok güzel. Evet. Paris'te küçük bir tatlı ziyareti yaptık. Karnımızı zaten doyurmuştuk. Paris'te de tatlılarımızı yedik. Ve kedişkomuz gene çıktı. Paris'i toplayalım. Geliyoruz. İşe gideceğiz artık. İş zamanı geldi. Tatilimizi yaptık. Mutlaka iş önemli. O yüzden kızımız iş kıyafetlerini giyiyor. Çünkü bebeğimiz bir doktor. Almina büyüyünce doktor olmak istiyor. O yüzden ona bir hastane sayfası yaptım. Tabii ki bebeğimizin diğerini burada kullanacağız. Minnoş bebek birazcık hastaymış. Almina hemen ona gerekli müdahaleyi yapacak. Önce şikayetlerini dinliyor. Elindeki dosyasına not alıyor. Ne rahatsızlığı var? Öksürüyor mu? Ateşi mi çıkmış? Bir yeri mi ağrıyor? Hastası ona anlatıyor. Almina sırtını dinliyor. Ateşine bakıyor ve gereken tedavinin ne olduğuna karar veriyor. Buraya yazıyor. Hemşireler gelip okusun. Gereken ilaçları onlar verebilsinler diye. Burada da bu çantanın içinde de doktor eşyalarımız var. Tabii çıkarabilirsem. Burada kulağına bakabilir bununla. Ve burada minnoş bir şırıngamız var. Bebeğe gerekirse gerekli ilaçlarını uygulayacak. Burada bir göz damlamız var. Burada da ateşini ölçebileceği bir derecemiz var. Şurada da diğer ilaçlarımız bulunuyor. Aynı zamanda eğer hastamız ameliyat edilecekse mesela, eğer kan gerekiyorsa bununla kan verebilir hastasına. Böyle bir şey yaptım. Ya da serum gerekiyorsa bu serumu bağlayacak, hastasına serum verecek. Evet. Burada da ilaçlarımız var. Gereken ilaçları da hastasına verecek. Bir tane şurubumuz, minnoş bir de ilaç kutumuz var. Evet.
Evet arkadaşlar, sevgili Almina için hazırladığım bebek evi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basabilir misiniz? Eğer abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. İsterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradaki ismim de Banu Boom. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.